Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle beraber Sizden Gelenler adlı video serimizin 12. videosundayız ve ilk oyunumuz Sweet Bonanza. Ve kankalar, bu tarz max winleriniz varsa Telegram'a katılıp bizimle paylaşabilirsiniz. Bu video serimiz bayağı iyi tuttu. Gerçekten siz de sevdiniz. Ben de bu videoları izlerken çok keyif alıyorum. Aynı zamanda sizlerle beraber ben de ilk defa bu max winleri izliyorum. Eğer sizlerin de max winleri varsa yorum kısmına bıraktığım Telegram adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Güzel de bir aile ortamımız var. Bakalım Sweet Bonanza neler yapmış. Genelde bana çok ödemeyen bir oyun Sweet Bonanza. Özellikle bunun 1000x'i var. 1000x'inde çok güzel kazanç kazanan arkadaşlarımız var ama ne hikmetse bana denk gelmiyor. Bu arada dostlarım, bu tarz max winler, eyvah kalp patlaması düştü. Üstüne karamel bir de 100x bitirir. Buraya bir 100x bitirir işi. Bak tam 100x'lik ekran abi. Yani uzatma gelmiş, çok daha iyi bir ödeme alabilirmiş ama olsun, gayet güzel kalplerin üstüne. Güzel x'ler gelmiş, combo gelmiş. Ama keşke bir de böyle bir 50-100x görseydik iyi olabilir. Sweet Bonanza bildiğiniz üzere genelde tek spinde yapıyor hareketini. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tarz kazançlar da hani milyonda bir olacak ihtimaller, bir uzatma daha yakaladık. Yani gerçekten çok çok düşük. Aldanış etmeyin. Bu kadar kazanç varsa inanın buna 1000 katı, 20.000 katı kayıplar da var. Haberiniz olsun, gaza gelmeyin yani, o yüzden söylüyorum. Güzel tumble bu arada. Burası da güzel. Oo, buraya 100x bu arada süper olur. Az önceki tumble'dan daha iyi bir tumble yani burası. Ama düzgün X yok işte. Yine mi uzatma gelecek yoksa? Oğlum bayağı iyi sürmüş. Karpı yok artık. Ekrandaki ciddi misin? Hala sürüyor. Lan şuraya bir 100x koysaydın ne olurdu be kardeşim. Bayağı güzel tumble. Az önce kalp ekranında inanın daha iyi bir tumble yani. Sürekli sürdü de çarpan biraz düşüktü. Olsun, çok güzel kazanç. Hayırlı olsun alan arkadaşıma. Bence daha fazla bir şey ödemez diyorum ama <laughs> ödeyebilir, bilmiyorum. Bakalım hayırlısı. Bu arada güvenilir siteleri de yorum kısmına sabitliyorum kankalar. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Deneme bonusları falan da var. Deneme bonuslarından yatırım şartsız çekim sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca yatırım bonusları da var. Bir bakarsınız, değerlendirirsiniz. Son spin bakalım bir şey yapmış mı? Kötü ekran gibi duruyor ama maviler de indi. Belki erik de geliyor. Çarpan atarsa aslında güzel olabilir bu ekran. Tamam, fena değil. Sonda da gider ayak. Uzatma mı geliyor yoksa? Aha, sonda gelen uzatmalar genelde öder. Bakalım dostumuza ödemiş mi? Yaklaşık da 900x'lik bir ödeme gelmiş. Bu düz Sweet Bonanza zaten 1000x falan ödüyor. Ama Sweet Bonanza 1000x 10.000x kadar ödeyebiliyor yani. Bir 1000x patlatırsa zaten dünya para altında kalıyorsun. Tabi onda volatilitesi riski yüksek. Ben her zaman biliyorsunuz normal Sweet Bonanza'cıyım. Çünkü bana o 1000x'i atmıyor oyun. Atmıyor yani kardeşim. Geçen bir kere attı, onda da muz patlattı. O kadar. Tek combo, o da muzlu. Neyse, hiç patlatmamasından iyidir diye. Evet, sıradaki oyunumuz Gates of Olympus Super Scatter. Bu oyunun da max win'i 50.000x mi ne? Çok yüksek max win potansiyeli var. Ödediğinde mükemmel ödemeler atabiliyor. Bakalım dostumuz neler kazanmış acaba, süper spin mi? Onu da merak ediyorum.
20x gel. Muhtemelen aynen öyle. Süper. 500x lira alınıyor zaten. Sanırım 2000 liradan bonus buy. Bakalım ne almış dostumuz. Bu arada kankalar dediğim gibi yayınlarımız da oluyor. Her gün de bu tarz sizden gelenler videosu 50x kaçmış bu arada. Atacağız, devam edeceğiz. Bu aralar sizden gelen max winlerimiz çoğalmaya başladı. Kanalımız da gitgide büyüyor. Gerçekten destekleriniz için de teşekkür ediyorum yani. Artık marka haline geliyoruz sayenizde. Gitgide büyüyoruz. O yüzden max winlerinizi bizimle Telegram'dan paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi güzel de bir aile ortamımız var. Sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz de iyi geçiyor. Şu anlık pek bir şey de yapmıyor. Zaten minimum 10x attığını varsayarsak henüz sağlam bir x göremedik. Bir 50x attı, onu da zaten almadı. Spinlerimiz de bayağı azaldı. Evet, 500 lap diye bir 500. Yüzük gelir mi? Yüzük de geldi. Bir 500 daha atar mısın? Bunda acaba 1000x atıyor muydu ya? Aa, taç mı geliyor yoksa? Taç. Eyvah, full ekran taç. Adam paranın içinden geçti bu arada. Paranın içinden geçti. Ekranda muazzam ötesi. 2 tane 3 tane kupaya araba geliyor derken gelmedi ama çok çok güzel bir ödeme. Direkt 50k falan yazıyor herhalde. 67k tertemiz tertemiz. 2000'lik bonus baya. Ha, bu ödeme mükemmel ötesi bir ödeme. Bakalım devamı gelecek mi ama o da önemli. Bu oyun biraz komboları az yapıyor gibi. Diğer dedelere nazaran son spin. Yapma be ulan, tek ekranda ödemiş sonrasını nanay. Olsun, kötü değil de daha iyi de olabilirmiş. 500x iyi denk gelmiş. Şimdi sıradaki oyunumuz Gates of Olympus. Ama düzü. Bunun volatilitesi biraz daha düşük diğer dedelere göre. Yani 1000x'e Super Scatter'a göre 5000x atabiliyor maksimum. Ama genelde max win'e tamamlıyor gösterdiğinde 500x'leri falan. Bakalım bu dostumuz ne kazanmış. Betimizde iyi bir bet, 2000 liradan satın alım gerçekleştirmiş. Evet, 100x çok sağlam oturmuş bu arada. Ekran patlatan 100x dedikleri bu olsa gerek herhalde. Maviler de iniyor. Çok güzel, çok güzel. Bir 500 atar mısın kanka? Bir şey konuşacağım seninle dedi. Bir 500 at da görelim. Bu arada yorumlarda kankalar sevdiğiniz oyunları da yazabilirsiniz. Merak ediyorum en çok oynamayı sevdiğiniz oyunlar neler? Bu aralar biliyorsunuz bu 1000x'ler çok popüler. Genelde 1000x'lerden ödemeler. Yüzük üstü 500 mü? Yok, 3x'miş. Hayaller 500, hayatlar 3x. 3x gene iyi. Bana 2x atıyor. <laughs> Ulan oyun. Max win'e tamamlayacak mı acaba? 100x attıktan sonra hani bir 500-250 falan çatırdatıyordu da şu an pek yapmıyor onu. Bakalım. Şu an 1000x'lik bir ödeme geldi. Daha da spinimiz var. Bakalım ne yapacak dedemiz. Bu genelde hani max win'e tamamlıyor dediğim gibi ama bakalım hayırlısı. Şu an x'ler çok düşük atıyor x'leri. Max win'e tamamlayamayabilir o yüzden. Hani bir 500 falan lazım. Seri 500 getir. Köz getir dede seri.
Bu arada dediğim gibi kankalar yayınlarımız oluyor. Yayınlardan da haberdar olabilmek adına kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz yayınlarda da nakit çekilişlerimiz falan oluyor. Ayrıyetten hani bu tarz sizden gelenler video serisine devam edebilmem adına sizden <laughs> max winler lazım ya da büyük kazançlar lazım. Onları da benimle Telegram'dan paylaşabilirsiniz. Kupa çarpan en iyi senaryo herhalde. Oo, kupa full ekran patladı. Şuraya bir 500 yok mu be dedem be? Atmıyor vallahi, inatla atmıyor. 100x attı, devamını getirmedi ama olsun, yine güzel bir ödeme gözüküyor burası. Aynen okey, kum saatini vereydi çok iyiydi, tek tek aldı kum saati ama olsun, güzel güzel güzel. Totalde neredeyse 2000x. Valla ben Maxim'ini bekliyordum açıkçası ama olmadı Maxim'in. Kötü ödemem kesinlikle değil. Bet'e göre gayet muazzam iyi bir ödeme ama. Son spin'de yaparım bakalım. Dede sonları sever. Pragmatik sonları seversin sen. Uzatma gelir mi? Yok, çarpan attı. Keşke uzatma verseydi çarpan yerine. Olsun, güzel ödeme. Gayet temiz. Bu arada 2000x'e de tamamlayamadı ama olsun. Olsun, gayet okey. Sıradaki oyunumuz Gates of Olympus. Yine düzü 7 bet. Uğurlu bet. 7 betten genelde çok max win alanlar var bu arada. Uğurlu bet hocam. Totem beti. Benim de totem betim. 7 bet ve 30 bet. Oy 500. Çatlattı 500'ü dedem. Güzel de bir tumble. Burası max win hocam. Burası direkt ekranda 35K yazdı bile. Abi şu 500'ler bize de bir denk gelsin artık be. Kuruduk kuruduk. Bittik be. Boşlara başlamış. Ama bu Max Win'e tamamlar. 500'ü gösterdiyse tamamlıyor aga Max Win'e genelde. Ben az önceki replay'da da bu arada Max Win'e tamamlar sandım ama tamamlamadı. Bak ağzımızı açtı, gene tık yok. Da haydi combo yapla. Komboyu kesti lavuk. Vallahi komboyu kesti. Atmayacak mı Max Win acaba? Çok merak ettim. Lan bu normalde 500 attığında Max Win'e tamamlıyordu ya bonusta. Tonga'ya getirdi bizi de. Hiç sürmüyor. Sen ciddi misin dede? Hii, 3 spin kaldı. Heh, tamam, burası Max Win ekranı galiba. Yapma be, o sürmedi burayı da. <laughs> Ulan ne desek tersi çıkıyor, ben anlamadım ki bu işi. Neyse 15.000 daha ödersin kanka, bir komboya bakar. Son spin ne olursun yap. Sen ciddi misin? Eyvah, ben bu adam yerinde olsaydım ekranı direkt patlatmıştım bu arada. Max Win'i nasıl tamamlayamadı çok ilginç. Oo, Big Bass Hold and Spinner. Elmas'a girmiş. Bunun Max Win'i ne kadar? Ne kadar bilmiyorum hiç. Elmas'la girmiş ama kankam. Ve değişik bir oyun. Sonunda değişik oyun. Sizlere demiştim önceden. Değişik oyunlarda da Max Win'leriniz varsa atın diye. Bak bir tane değişik oyun geldi. Hold and Spinner sevdiğim de bir oyun benim. Bakalım kankam ne kadar kazanmış. 2 bet. Çok yüksek bir bet değil ama ve lakin elması yakalamış kankam.
Bu arada dediğim gibi kankalar güvenilir sitedir. Yorum kısmına sabitliyorum. Deneme bonusları var. Deneme bonuslarından da yatırım şartsız faydalanabilirsiniz. Ayrıca oynamak istiyorsanız da gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Lisanslı sitelerdir. Herhangi bir sorun, sıkıntı kesinlikle yaşamazsınız. Bu arada şu an 1500x'lik bir ödemeyi aldık. Daha canımız da var. Canın. <clears throat> Can. Benim yani. Şu yukarıdakiler ben. Evet. Güzel. Elması da toplu. Her altın geldiğinde zaten biliyorsunuz buradaki elması da alıyor. Bu ekstra iyi bir şey. Yani şu gelen altınların hiçbir önemi yok. Yeter ki 2 lira olsa bile gelsin ki elması toplayalım. Maksat bu mesela. Çok güzel. Max win mi acaba? Çok merak ettim. Max win muhtemelen bence 5000x'tir diye düşünüyorum. O da 10K'ya tekabül ediyor ama yok lan, bunun 15.000x miydi? Hatırlayamadım şu an. Eğer 15.000x'e 30.000 ama 30.000'e tamamlaması çok çok zor. Gerçekten zor. Bu ödeme bile gayet iyi, 2600x'lik bir ödeme. Ve daha devam da ediyor maşallah. Bu oyuna ben çok şans vermiyorum aslında. Bu oyun da oynanmaya değer bir oyun. Çift bonusu var. Bir elmas bonusu, bir de skater'la girdiğiniz bonusu var. Bana kalsa elmas bonusu çok çok daha iyi ödüyor ama genelde herkes skater'la girdiğini seviyor. Yani elması çok seven yok. Evet, son hakkımız, bakalım verecek mi? Ah, elmas kaçtı. Evet verdi. Devam dedi. Durmak yok dedi. Hasan kaslarını gösteriyor. Efekt yapıyor. Çevir oğlum. Çevir oltayı. Bence burada keser diye düşünüyorum ama bakalım. Burada kesebilir ama çok güzel ödeme bu arada. 2 betten düşünsene, farmdan giriyorsun elmasla ve böyle bir ödeme alıyorsun. Yani şöyle düşünün, 20 bet olsa 74 bin yapar. 200 bet olsa 740 bin lira yapar. Paraya bak, bu arada devam ettirdi sonunda yine. Valla bana denk gelse hadi elmas önceden denk gelmişliği var ama bu kadar sürmüşlüğü hiç yok. Keserdi yani, iki defa atardı o altından. Sonra bak dalga ne derdi oyun bize. Eyvah, hala devam ediyor. Oğlum bu ne? Max'a mı tamamlayacak acaba? Max'a tamamlaması için ama altın kesi şeyinden elmas atması lazım yani. Şu elmasın daha büyüğünden atması lazım. Diğer türlü Max'a tamamlayamaz. Adam ne heyecanlanmıştır ha. Sanki bana şey geliyor bu. Eyvah, bir daha attı. <laughs> Düşük betle sanki daha heyecanlı geliyor ya nedense. Bilmiyorum, bana öyle geliyor herhalde. Ya da ben de düşük kasayla oynuyorum diye mi? Devam ettiriyor, şaka mısın? Usta manyak gibi bir oyun ya. Hala devam ettiriyor. Aferin lan sana.
Hadi bakalım. Nerede keseceğini gerçekten çok merak ettim. Çünkü attıkça atıyor. Son spin. Bir daha verirse artık yok artık diyelim yani. Ha yok, bu sefer yemedi. Tertemiz bir kazanç. 5800 gibi bir X tertemiz. Sıradaki oyunumuz Big Bass Online Spinner. Betimiz de 12 bet. Elmas 10 avradın 6000 liralık elmas. Sen ciddi misin oğlum? Oo. 6000 liralık elmas ne kadar kazandın? O kadar merak ettim ki şu an bu dostumun. Abi bu elmaslar ne ayak ya? Hadi bakalım Hasan, görelim seni. Bu aralar pragmatik bu arada. Biraz ödeme atmaya başladı. Bundan bir iki hafta önce çok yiyordu. Bu aralar biraz sanki oyunlar toparlandı gibi. Bakalım gece yayın da açacağım. Gece yayında da umarım katlarız. Bir 30 bin lira yüklemeyi düşünüyorum. Yayına da beklerim kankalarım. Yayın bildiriminden de haberdar olmak için ne yapıyoruz? Tabii ki de kanala abone olup bildirim zilini açıyoruz. Ayrıca videoyu da like atan kankalarımın elleri dert görmesin. Bak gerçekten çok sağ olun kankalar. Kanalımız 10 numara 5 yıldız ilerliyor. Gitgide büyüyoruz. Telegram'daki ailemiz büyüyor. Kanalımız büyüyor. Her şey çok iyi gidiyor. Umarım daha da büyüyeceğiz. Bu kaliteli sohbetimize, kaliteli muhabbetimizi arttıracağız. 24 bin liralık bir ödeme geldi şu anlık. 2000x çok daha bir şey ödemedin. Devam etmen lazım. Para olarak iyi para. Ama daha iyi olması lazım. Mesela. Evet, evet, evet. Güzel, güzel, güzel. Devam. Bu oyun da sarıyor bu arada ya. Keyifli bir oyun yani. Elması yakaladığında o zevkten dört köşe olan arkadaşlar. Bir şokunuzu alırım. Bu arada elmas yakalamak da gerçekten zor. Hani kolay kolay atmıyor elması. Ben de çok şans tanımıyorum aslında bu oyuna ya. Çok yakalayamadım elmas. Bir iki defa yakalamışlığım var ama çok şanslandığım bir oyun değil yani. Bir daha geldi bu arada. Tekrar fullendi canımız. Şu anda 3000x'lik bir ödememiz de var. Gayet iyi yani. Bet de iyi. Verdiği para da sağlam. Bunun maksimum 15.000x'ti yanlış hatırlamıyor isem. Yani 15.000x deli para yapar. Tabii Max Win'e tamamlar mı? Çok zannetmiyorum Max Win'e tamamlayacağını. Bakalım devam ettirecek mi? Oo, ittirmedi ulan, ben biraz daha sürer sandım da. Olsun, gayet güzel ödeme. Sıradaki oyunumuza geçelim. Alan dostuma da hayırlı olsun. Gates of Olympus 1000. Evet, ben de diyordum nerede benim çiçeğim? İşte geldi benim çiçeğim. Çiçeğim. Böceğim. Gel bakalım bin. Ne ödemişsin dostuma? Bir max win yak buradan. 4 bet. Yaparsın yaparsın. Max win hak etti bu da. Oo, oo, ekran patlatmalı 250-100 diyorsun ha.
500. Ben bu ekranda bir 1000 kokusu aldım bu arada. 500. Bir 1000 de yok mu be? Ya bir 1000'i görelim be kanka. Gözümüz gönlümüz şenlensin. Bir açılalım, bir kendimize gelelim. İşte gerçek oyun budur hocam. At bir 1000x'i görelim kral. Bak 1000'i at artık kanka. Morlar iner, yeşiller iner, yüzükler de gelir bu arada. Evet, çarpan alalım. Ayıp sana be. Yalnız bu 1000x atmazsa gönül koyacağım oyuna, haberiniz olsun. 15x'e buradan. 4x'te yalandan bunun alaka seviyesi atmasan daha iyiydi yani, hiç gerek yok 4x'e. Şu an daha adam akıllı bir ödeme henüz gerçekleşmedi bence. Oo, 1000x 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 geldi. 1000x işte adamım. Baksana kocaman. Kocaman bir 1000x. Adam geldi. Adam geldi adam. 1000x. Burada bir x alabilir miyiz kral? Burasının x'i direkt max win yazıyor. 1x artı 2x 2x bir şeyler at. Ha, atman lazım bu arada. Evet geldi. Geldi. Max win geldi buradan diye tahmin ediyorum. Bakalım. Evet. Tertemiz 60k. Hayırlı uğurlu olsun kankam. Tertemiz kazanç. 4 bete mükemmel ötesi bir kazanç. Yine bir 1000x. Bakalım 2 bete ne ödemiş. Ya bu 1000x harbiden beni zevkten dört köşe yapıyor ya. Bu tarz böyle ödemeler. Dediğim gibi kankalar, bu tarz max winleriniz varsa kesinlikle Telegram'a bekliyorum. Telegram'da dediğim gibi çok güzel bir aile ortamımız var. Sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz oluyor. Nakit çekilişlerimiz, etkinliklerimiz bir sürü oluyor. Yayından haberdar olabilmek için de Telegram'dan ayrıca yayına girdiğimde de paylaşıyorum biliyorsunuz. Neler neler kaçmış. Bu arada 1000x atsa dahi bazen max win atmadığı da olabiliyor. Biraz değişik bir oyun. Dediğim gibi volatilitesi ve maksimum potansiyeli çok çok yüksek. 15.000x tabi Scatter daha iyi. Süper Skate 50.000x kanka. Manyak para yani. Bu arada 250 251 250 daha. Bir tane daha geliyor mu kankacığım? Bir de bir 1000x. Bir de bir 1000x görelim. Bir kez daha. Bir daha. Bir daha. <laughs> Dedi çıldırtıyorsun bizi dedi. 7000x'lik bir ödeme, gayet okey bir ödeme. Bakalım maksimumda tamamlar herhalde diye düşünüyorum ama şimdi bakalım kupayı vermedi. Ha, bence Max Win'e tamamlar buradan ya. Tamamlamazsa dedenin ayıbı. Oh oh oh, kaçanlara gel. Yapma, iki spin kaldı bu arada. Line lazım. Buraya çarpan gelir bence. Kupa 1. Kupa 1. Kupa gelir mi? Evet. Evet. 1000x. Kankam burası 1000x yani. Yapma, kum saati de tekte ve max'a bağlamadı oyun. Son spin'e kaldık.
Yapar mı? Evet. Max'a bağlandığı ekran mı? Değilmiş. Tüh be. Ulan sonunda da böyle bitmesi üzdü. Kankalar sizden gelen Maximler bu şekilde gayet keyifli, güzel, eğlenceli bir video oldu. Eğer hoşunuza gittiyse like atmayı lütfen unutmayın. Güvenirse yorum kısmına sabitliyorum. Aynı şekilde Telegram'da orada. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Öpüldünüz. Dediğim gibi bu videolar arkadaşlar milyonda bir olacak şeyler. Hani söyleyeyim. Bu videoları da Telegram'da sizler paylaşıyorsunuz. Yalan dolan diyenler oluyor. Gerçekten Telegram'da paylaşılanlar bunlar. Telegram'a katılıp zaten görebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.